Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Ekim haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. Haftaya damgasını vuracak etkileşim <clears throat> 6 Ekim tarihinde Terazi burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Bu yeni ay Mars'la kavuşum halinde olduğu için Marsiyen bir yeni ay diyoruz. Mars da Terazi burcunda zararlı olduğu pozisyonda olduğu için hani bu yeni ayda biraz daha fazla mücadele, biraz daha fazla kırdı döktü durumları ortaya çıkabilir gibi duruyor. Ama haftayı böyle hani gün gün yorumlamak gerekirse neler var biraz onlardan bahsedelim. Pazartesi günü bir kere çok güzel bir gün. Merkür ve Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Merkür Terazi burcunda retro pozisyonda, Jüpiter Kova burcunda, o da retro pozisyonda. Aradaki etkileşim pozitif. Şimdi Merkür'ün yer aldığı alan sizin adınıza finansal anlamda kazanç elde ettiğiniz konuları ifade ediyor. Jüpiter'in yer aldığı alansa iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanınız. İkisi arasında pozitif destekleyici bir etki olması, işinizle ilgili ortaya koymuş olduğunuz performans ve göstermiş olduğunuz çabanın parasal anlamda geri dönüşlerini hissedebileceğiniz bir süreçte olduğunuzu da gösteriyor. Bu her iki gezegenin de retro olmasından kaynaklı belki geciken bir adalet, belki hani size söz verilmiş ama ödenmemiş bir paranın ödenmesi, bir primin yatması yönünde etkiler ortaya koyabilir. Ne olursa olsun parasal anlamda yüzünüzü güldürecek haberlerin gelebileceği bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan çarşamba gününe geldiğimde işte Terazi burcunda bir yeni ay var. Yani parasal kazanç alanınızda bir yeni ay olması, yeni bir takım başlangıçlar yapabilmenizi, finansal anlamdaki şart ve koşullarınızı düzeltebilmenizi, denge getirmeniz gereken finansal anlamdaki konularınıza denge getirebilmenizi sağlayacak. Fakat işin içerisinde Mars var tabii ki. Mars'la kavuşumda bir yeni ay. <clears throat> Bir taraftan bu finansal dengenizi kurmaya çalışırken biraz daha o paraları elde edebilmek için daha fazla çalışma durumunu, belki daha fazla harcama yapma durumunu da beraberinde sürükleyebilir. Çünkü Mars'ın yer aldığı bir yeni ay, yeni başlangıcı yapacağım, evet. Ama bunu yapabilmek için ekstra mücadele etmem gerekebiliyor. O dengeyi bulabilmek için daha fazla savaşmam gerekiyor anlamına geliyor. Mars savaş gezegeni sonuçta. Şimdi Terazi burcunda da tema olarak hak ettiğimizi düşündüğümüz şeyleri elde edebilmek yer alır. Ve Mars'ın bu yönde benim hak ettiğimi düşündüğüm şeyler için savaşmam konusu biraz sorun yaratabiliyor. Yani belli o dengeyi sağlayabilmekle ilgili savaşayım, hak ediyorum çünkü ben bunu diyoruz. Fakat o savaşıp elde etmeye çalışmış olduğumuz şeyleri mücadelesini verirken mevcutta kurduğumuz dengeleri bozarak bunu yapıyoruz. Yani evet ben bunu hak ettim, elde edeceğim, savaşayım, savaştım. Savaşırken zaten dökerek, saçarak, kırarak, yıkarak yaptım bunu. Sonrasında o istediğimi elde ettim. Evet aldım. Arkamı dönüp bir bakıyorum arkadaşlar. Her şey darmadağın olmuş. Bütün dengeleri bozmuş durumda kalıyorum. Bu sizin adınıza daha ziyade finansal konularınızın içinde yer aldığı alanları aslında etkiliyor. Dolayısıyla hani parasal anlamda hak ettiğimi düşündüğüm o parayı alayım derken daha fazla harcama yapmak, cebinizden daha fazla para çıkması veya o finansal dengeyi koruyacağım derken bazı fırsatları kaçırmak ya da karşımızdakilerin hakkını çiğnemek yönünde etkilerde ağır basabilir. Bu dengeyi iyi bulmak lazım. Perşembe gününe geldiğim zaman Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Sizin adınıza müthiş bir etki, güzel bir netice bu. Ekim sonuna kadar da bu alanda kalacak Venüs. Venüs zaten aşkı, ikili ilişkileri temsil eden gezegen ve sizin ev, aile, yerleşim alanınıza giriş yapıyor. Venüs Yay burcundayken biraz daha özgürce yaşamak istediğiniz aşkları tetikliyor arkadaşlar. Yani böyle bu kişi, evet benim evleneceğim kişi, hayatımın sonuna kadar ben bundan yaşayayım gibi bir olguyu biraz ekarte ediyor. Yani bu aşk hani biraz daha böyle anın tadını çıkartmakla alakalı olabilir. Biraz daha flörtöz etkilerin içinde yer aldığı konular olabilir. Veya o aşkı biraz daha özgürce yaşayıp tamamıyla ona bağımlı kalmak istemeyebilirsiniz. Venüs böyle bir etki yaratacak Yay burcunda. Diğer taraftan sizin adınıza ev, aile yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını da içerdiği için Venüs bu alanda ilerlerken özellikle evinizde dekoratif bir takım değişiklikler yapmak, kendinizi daha huzurlu, konforlu, yaşanılabilir bir alanda hissedebilmeniz için gereken değişiklikler veya harcamaları yapmak yönünde de destekleyici yönde yer alıyor. Diğer taraftan bu süreçte başlayacak aşklar gerçekten iki taraf için de kendi özgürlüklerim çiğnenmiyor yönünde gidiyorsa ve iki tarafın da beklentisi buysa gerçekten o işin sonunda gene evlilikle sonuçlanabilecek bir durumu da yaratabilir arkadaşlar. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Cuma gününe geldiğim zamansa Güneş ve Mars kavuşum gerçekleştiriyor Terazi burcunda. İşte zaten çarşamba günü Marsiyen bir yeni ay var dedik Terazi burcunda. İşte tam olarak da Cuma günü Güneş ve Mars'ın kavuşumuyla birlikte o yeni ay, yani sizin adınıza parasal alanlarınızda korumanız gereken veya yaratmanız gereken dengenin ne şekilde yapılması gerektiği, bununla ilgili belki nelerden fedakarlık etmeniz gerekiyor veya neleri hayata geçirmeniz gerekiyor, daha net görebilmeniz yönünde etkiyi Güneş-Mars kavuşumu verecektir. Ama tabii ki işin içinde yine Mars var. Parasal konular var. Harcamalara da yine dikkat etmek gerekiyor. Cumartesi günü bunu biraz daha dengeleyici bir etki var. Güneş Merkür'le kavuşuyor cumartesi günü arkadaşlar. Tabiri caizse Merkür Güneş'in kalbinde yer alacak ama retro durumda tabii ki. Yine parasal kazançlarla alakalı işte bir takım harcamalar arttı. Allah'ım burayı nasıl dengeleyeceğim falan dediğiniz anda fikren veya düşünce olarak veya kurmuş olduğunuz iletişimlerde çıkış yollarını bulabilme şansını yakalayacaksınız. Merkür Güneş'le kavuştuğu zaman o fikirlerin, o düşüncelerin filizlenmesi ve hayata geçmesi daha kolay oluyor.
Ama tabii ki buradaki net net ölçüleri de Merkür Retro olduğu için 18 Ekim itibariyle Merkür Retrosu'nun bittiği zaman hayata geçirebilmek veya oradaki verimi o zaman görebilmek daha sağlıklı olacaktır veya o zaman görebiliyor durumda olacağız zaten bunun ne olduğunu diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.